Değerli izleyenler, on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları kapsamında Antalya'da model uçak şenliği düzenleniyor. Arkadaşımız Sibel Atasoy da o noktadan yanında konuyla birlikte yayına hazır.
Evet Özlem, Uluslararası ikinci Model Uçak Şenliği Türk Hava Kurumu Üniversitesi ve özel bir havayolu şirketi tarafından düzenleniyor. Karain Havalimanı'ndayız biz de, yanımızda konuklarımız var. Burada renkli görüntüler var, coşku var. on dokuz Mayıs'ın coşkusu burada hissediliyor. Ve şimdi konuklarımızla bugünü konuşacağız, etkinlikleri konuşacağız. Türk Hava Kurumu Genel Başkanı Osman Yıldırım ve Türk Hava Kurumu Üniversitesi Rektörü Ünsal Bal konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı gerçekten başka bir anlamda bugün kutluyoruz. Çok anlamlı bir şekilde Atatürk istikbalin göklerde olduğunu söylemiş. Ancak biz bunu daha da taçlandırarak şöyle diyoruz. İstikbal Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde ve üniversitemizle birlikte bu on dokuz Mayıs'ı bu şekilde kutluyoruz. Ee, gerçekten dünyanın dört bir tarafından gelmiş e, Jet Model Festivali için e, havacılık sevdalılar var. Onlarla birlikte bu faaliyeti yürütüyoruz. Bu faaliyetimizde de hem havacılığın gençliğimize daha çok sevdirmek istiyoruz. Onları Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde eğitim vermek istiyoruz. O istikbali, göklerdeki istikbali hep beraber arayalım diyoruz. Bugün de bu Jet Model Festivali'nde de bunu yapıyoruz. Efendim gerçekten şurada bir tane e, gyrocopter'ın arkamızda uçan uçağı, yine bunların yüzlercesi bugün uçacak. Halkımızın da ilgisi çok fazla. Bu faaliyeti çok daha güzel, daha anlamlı bir şekilde bu sene kutluyoruz. Bunu kutlarken de şunu söyleyelim. Tabii bunlar çok özel günlerdir. Bu özel günleri taçlandırmak gerekiyor. Bu taçlandırmada da Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin burada çok büyük katkısı var bu Jet Model Festivali'nde. Arkadaşlarımız bunda çok büyük çalışmalar yapıyorlar. Gençlerimize şunu da duyurmak istiyorum. Örneğin bu sene üniversitemizin e, yüksekokuldan mezun olan öğrencilerimizin hepsi şu anda Haziran ayında işe giriyorlar. Hayırlı olsun diyoruz. Yeni gençleri de üniversitemize bekliyoruz. Hakikaten çok müjde. Yani Eriki biliyorsunuz üniversitemizin bir başka özelliği var. Bu güzel bayramda Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nda şunu da duyuralım. Ee, gençlerimize özellikle şehit ailelerimizin, şehitlerimizin çocuklarını Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde ücretsiz olarak okutuyoruz. Bugün bir şey daha duyurmak istiyorum. Bu okuttuğumuz öğrencilerimizin istemeleri halinde Türk Hava Kurumu'nda onlara iş de vereceğiz. Onları gerçekten bu da bizim bir başka güzelliğimiz diyelim.
Evet, gençler için güzel bir müjde oldu. Buradaki etkinlik de gençler için e, anlamlı oldu ve on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik Spor e, Bayramı'nda da düzenlenmesi anlamlıydı.
Evet. Evet.
Sayın Rektörüme dönmek istiyorum şimdi.
Tabii efendim, buyurun.
Siz neler söyleyeceksiniz e, bugünle ilgili ve Türk Hava Kurumu Üniversitesi ile ilgili?
Efendim havacılık ve uzay sektörü biliyorsunuz oldukça hızlı gelişiyor Türkiye'de. Bu kapsamda da Türk Hava Kurumu Üniversitesi üzerine düşen görevi, havacılık ve uzay bilimlerinin Türk gençliğine, Türk insanına sevdirmesi görevini hızla yürütmeye çalışıyor. Bu bağlamda da bu festivalin düzenlenmesinde Türk Hava Kurumu Üniversitesi oldukça etkin bir rol aldı. Gençlik, gençliğin gelecekte havacılık ve uzay bilimlerinde yer alabilmesi için Türk Hava Kurumu Üniversitesi üzerine düşen her görevi yapmak üzere hazır, bunun bilinmesini istiyorum.
Peki e, bu model festivali büyük ilgi görüyor gençler tarafından herhalde, değil mi?
E, jet modeller özellikle.
Efendim e, havacılık ve uzay e, biliyorsunuz bir hobi olarak da gençler tarafından oldukça ilgi görüyor. Bu kapsamda zaten arkamızdaki kalabalık e, gerçekten çok fazla. E, model uçakların havacılık ve uzayla ilgili özellikle bu e, ilginin e, yüksek olması bunu ön plana çıkarıyor diye düşünüyorum.
Gerçeği andıran uçaklar arkamızda uçuyor şu anda.
Evet.
Peki e, dilerseniz Türk Hava Kurumu Üniversitesi de e, gençler için büyük bir çığır açıyor diyebiliriz. E, ve bu yıl mezunlarını verecek mi? Daha vermedi herhalde.
İki yıllık meslek yüksek okullarımız bu yıl mezunlarını veriyor. Biliyorsunuz onlar hemen işe de başlayacaklar. Sayın Genel Başkanımız da biraz önce ifade etti. Haziran ayı sonu itibariyle işlerine de başlamış olacaklar. E, kabin memurluğundan ve uçak bakım onarım memurluğundan, e, uçak bakım onarım elemanından mezun olanlar işe başlayacaklar. Ama e, lisans mezunlarımız yaklaşık iki yıl sonra e, mezun olacaklar. Onlar da Türkiye'nin semalarında uçakları uçuracaklar. Onlar Türkiye'nin semalarında uçacak uçakları yapacaklar inşallah.
Çok teşekkürler yayınımıza konuk olduğunuz için. Sayın Başkanım teşekkürler, Sayın Rektörüm teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet, Antalya'da Karain Havalimanı'ndayız ve burada Jet Model Uluslararası Jet Model Festivali devam ediyor. Uçaklar arkamızda, model uçakları uçuyor gördüğünüz gibi ve beş saat kadar sürecek etkinlik.
Teşekkür ediyoruz Sibel Atasoy bu yayın için. Değerli izleyenler, Samsun'da on dokuz Mayıs kutlamaları kapsamındaysa Atatürk'ün